Son çıkış bu girdi vizyona. Ayrı bir dilden ayrı bir telden. Yer yerinden oynayacaklar. Kaldır elleri bize ses ver bak. Bu semtte aşk var, bu semtte can var. An var zan var, burası son çıkış. Her bir köşede memur amcalar var. Gerilim saçıyor bizim sokaklar. Kafan bozuksa mevzu derindir. Yanlış af yok, bu böyle bilinir. Bir yanlış adım doğrular silinir. Burada kuşku yok, alayına gidilir. Burası son çıkış, burayı iyi tanı. Burası ateşten bense bir yananı. Racon kesenlere buranın alt katı. Orası karanlık, burası bir katı. Bu benim semtim, gel de gör bir bak. Kelime yaparken çekeceksin dikkat. Alırım elime sonra da çatma. Serüvenin sonrasında bu alt kat. Gençlik ateşi yüksek tabanlar. Tas kafasıyla meşhur ayanlar. Sizden rahatı aha bu adamlar. Bizden rahatı kara toprakta. Bu semtin her bir yanı cennetin bir bahçesi. Tabi sizin için değil bizim için geçerli.
Nereye lan? Nereye oğlum?